Değerli arkadaşlar, Kur'an'da hamd ile başlayan, yani elhamdülillah ile başlayan 5 sure var. Fatiha, En'am suresi, Kehf suresi, Sebe suresi ve Fatır suresi. Kur'an'da elhamdülillah ile başlayan 5 sure. Peki arkadaşlar, elhamdülillah ile mesela hamd ile şükür arasındaki fark nedir? Mesela eşşükrülillah değil, elhamdülillah geçiyor. Burada çok ince nüanslar var. Hamd kelimesi sadece Allah için kullanılıyor. Birisi size bir şey hediye ettiğinde sana hamd olsun demeyiz mesela. Buradaki el takısı, bu lamı tarif, hamdin sadece Allah'a olduğunu ifade ediyor. Elhamdülillah. Hamd kelimesi şükürden farklı olarak sadece ve sadece Allah için kullanılıyor Kur'an'da. Normal kullanımda da dışarıda da. Kimseye mesela tutup da sana hamd olsun demiyoruz. Ama sana teşekkürler olsun, teşekkür ediyorum gibi kalıplarda şükrü kullanabiliyoruz. Şükürle hamd arasındaki farkı anlatan bir arkadaş da şöyle demişti. Şükür nimeti böyle tamamını kapatan bir ifade içeriyor ama hamd çok açık. Yani mesela örnek vereyim. Nasılsın dediğinde birisi diyor ki şükürler olsun. Yani halimize şükürler olsun dediği zaman sanki artık yeter. Böyle bir vurgu var şükürde. Nasılsın abi? Şükürler olsun diyor mesela. Bu yani sınırlı bir şey gibi. Önü alınmış gibi. Ama nasılsın dediğinde mesela hamdolsun Allah'a. Daha ne gelirse gelsin yani Allah isterim yani demek gibi bir açıklığı var. Anlatabildim mi bilmiyorum. Şükürler olsun deyince böyle sanki ya işte geleceğimiz yere geldik, tamamı erdik, bir de hacı yaparsak falan gibi bir mesela bir söylemi var gibi, çağrıştırıyor gibi. Ama hamd olsun deyince Allah'ın bütün lütuflarına, ihsanlarına, ikramlarına daha açığız gibi bir mana var. Bir de hamd ile şükür arasında farklardan biri de hak dostu insanlar diyor ki belaya şükredilmez ama belaya hamd edilir. Neden? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bize Elest bezminde şunu sordu Allah. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bak, Rabbiniz değil miyim? Rab kelimesi bak ne manalara geliyor. Burada Rab terbiye eden, besleyen, yetiştiren, her şeyin sahibi, terbiyecisi, besleyip yetiştiricisi.
Mesela mürebbi aynı kökten geliyor. Terbiye aynı kökten geliyor arkadaşlar. Terbiye. Mesela bir çocuğu alırsın okulda terbiye edersin. Anlatabildim mi? Mürebbiler vardı bu terbiyelerden sorumlu. Şimdi Rab kelimesi, işte onlar hep bu Rab kelimesinden mülhem, çoğaltılmış. Rab kelimesini kabul ettiğinizde Allah'ın bizi her türlü halden hale sokacağına, bazen hastalık, bazen darlık, bazen genişlik, bazen sıhhat, bazen afiyet olduğuna kabul etmiş oluyorsunuz. Elesti bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu bela. Bakın orada evet demiyor. Neam değil. Dediler ki tamam, okey, kabul manası var. O yüzden elesti bi, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Evet dersen küfre girersin hani. O yüzden ben sizin Rabbiniz değil miyim? Estağfurullah, sen bizim Rabbimizsin. Tamam, okey, kabul, tasdik ettik. Saddakna gibi bir mana var kalu belada. Burada biz onun Rabliğini kabul ettiğimiz için işte ona hamd ediyoruz. Hamd'de öyle bir şey var. Bizi halden hale sokabilir, terbiye edebilir. Bir gün aç bırakır, bir gün tok bırakır. Biz hepsini kabul ettik baştan. O da ben sizi denemek istiyorum deyip dünya hayatında bir imtihan dünyası açtı. Mesele bundan ibaret aslında. Yani şükür dairesi, Allah'a şükretme biraz daha gelen nimete karşılık bir teşekkür babında gibi hissedilirken hamdde her şey var içinde. Hani Üstad Bediüzzaman'ın verdiği bir cevap var ya, seni bir terzi bir fiyatla tutsa, senin üstünde elbiseler denese, ceketi çıkarsa, gömlek taksa, gömleğin kolunu kısaltsa, uzatsa, işte pantolonu kısaltsa, uzatsa, sen de sıkılsan, desen ki ya bana bir sürü zahmet veriyorsun, bir gömleği kısaltıyorsun, uzaltıyorsun, beni böyle model gibi kullandın, ben biraz önceki elbiseden ne kadar memnundum falan da filan da desen, terzi de sana demez mi? Ya biz seninle baştan anlaştık. Ben seni model olarak kullanacağım. Bunun karşılığında sana şunu vereceğim dedim. Sen de bunu kabul ettin. Kabul ettin mi? Kabul et. Şimdi itiraz etmeye hakkın yok. Sen benim şu an işçim olarak burada. Aynen onun gibi Cenab-ı Hak bize sordu. Elesti bi Rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Biz de tasavvufçuların bir ifadesi var. Orada ilk sesi o bela diyen, hani kabul, tasdik sesini Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o sesi çıkardığı söyleniyor. Ve diğer ruhların onu takliden, o seste kurtuluş olduğunu görünce onu takliden o sesi çıkardıkları söyleniyor. İşte ilk halkada peygamberler, sahabeler, tabi'in, büyük zatlar falan filan ta bize kadar geliyor mesele. Hepimiz galu bela dedik. O seste bir kurtuluş olduğunu görünce.
Ondan sonra Allah'ın takdir buyurduğu zaman, yüzyıl, anne baba, kültür, şuna buna göre Allah yarattı. Bakın biz onun Rabliğini kabul ettik. Bizi dünyanın ister bir yerinde doğurtur, ister Afrika'da, ister Çin'de, ister şu. Akıl vermiş, göz vermiş, kulak vermiş, dil vermiş, dudak vermiş, el vermiş, ayak vermiş, sağlık vermiş, sıhhat vermiş. Vermeyebilir de. Biz o yüzden her halükarda hamd. Çünkü Rabliğini kabul ettik. Sen Rabsin ve sana hamd ediyoruz. Bununla alakalı dualarla bitirelim. Çok meşhur dualardan. Elhamdülillahi ala külli hal. Her hal üzere hamdolsun. Mesela birincisi. Bunun biraz daha açıklamalı olanı var. Elhamdülillahi ala külli hal siveri küfrü ve dalal. Küfür ve dalalete düşmek dışında her hale hamdolsun. Bu daha da güzel açıklayıcı. Veya başka bir dua. Elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemalil iman. Kamil imandan ve İslamiyet nimetinden dolayı hamdolsun. Veya elhamdülillahi rabbil alemin. Başka terkiplerle böyle okunabilir. Yani biz namazlarda esasen namazdan sonra tesbihi elimize aldığımızda veya elimizle tesbih çektiğimizde işte Subhanallah, Allahu Ekber dışında 3 tesbih dışında işte bu elhamdülillah'ta bakın şöyle mana var. El takısıyla yani hamdin sadece ona olduğu, orada bütün nimetleri, üzerimizdeki bütün nimetleri de düşünebiliriz mesela. Elhamdülillah, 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 elhamdülillah. Mesela şunun gibi düşün. Allah hamdolsun, Allah hamdolsun, Allah hamdolsun, Allah hamdolsun, Allah hamdolsun, Allah hamdolsun. Bu mana hissedilerek okumaya çalışılırsa daha da bereketli olur inşallah Teala. Şöyle düşünün hamd meselesinin ne kadar büyük olduğunu. İster sünnet namazlar, ister evvabin, ister teheccüd, ister nafile namazların hangisi olursa olsun, farz namazlar olsun, hepsi. Bakın ibadet olarak emir buyurduğu ibadetlerin hepsinde bununla başlıyoruz. Hani Subhanallah, Subhaneke'den sonra, Euzu'dan sonra, Besmele'den sonra herkes nafile olsun, sünnet olsun, farz olsun Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyor. Demek ki bizim sürekli hamd, hammadun, hamd eden, sürekli hamd eden kullar olmamızı istiyor.
Tersi nedir? Nankör. Tersi tam nankör. Küfre giren, sınırı aşan, zulmeden, nankör, küstah. Mesela şeytanın yaptığı mesela. Secde emri geliyor. Fesecedu illa iblis. Bütün hepsi secde etti ancak iblis etmedi. Kibirlendi. Bundan nasıl yani? Topraktan olana mı secde edeceğiz? Ben ateştenim. Çabuk oradan defol. Bak burada onun Rabliğini kabul etmeme var biliyor musun aslında? Allah'ı biliyor. Çok ilginç bir açılım oldu şu an. Allah'ı biliyor. Kudretini biliyor. Mana aleminde her şeyi görüyor. Ama onun Rabliğine itiraz var burada bak. Allah sana bir emir vermiş değil mi? Allah sana bir emir veriyor. Secde et. Bak o yüzden elesti bir Rabbiküm öyle bakın. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Galu bela. O zaman başınıza ne gelirse gelsin itaat edeceksiniz. Başınızı örtün. Bitti mesela. Faiz haramdır. Bitti. Hani kesin emirler. Bu yedi büyük günah. İçki içmeyin. Uzak durdunuz değil mi? Bitti. İtiraz ettiğimizde ne oluyor? Bakın itiraz ettiğimizde şeytanın düştüğü çukura düşmüş oluyoruz. Allah korusun. Yani bazı deccaller için söylerler mesela. İşte Tanrı'yı kabul eder, Allah'ı kabul eder ama güvenmez. Tanrı'yı kabul eder ama güvenmez. Bakın aynı şeytanda böyle bir şey var. Mesela onu kabul ediyor. Allah'ın olduğunu biliyor. Biliyor. Ama orada verdiği emre itiraz eder pozisyonda şey var sanki. Yani bir yanlışlık var. Burada güvensizlik var bak. Güvenmiyor onun emrine. Bence sen yanlış yapıyorsun gibi bir duruş var orada dikkat ederseniz. Haşa. O yüzden Müslüman kelimesinin kökünde o var. Eslim, teslim, Müslim. Yani bir şey söylendiği zaman teslim olan. Müslim. Daha da ilerisi tam manasıyla iman eden mümin. Gayba iman eden mümin. Ellezine yu'minune bil gayb ve yuqimune salate ve atuz zekâh. Böyle gidiyor. Şeytanın o psikolojisi çok enteresandır. Ben bununla alakalı bir video çektim. Başlık çok enteresan. Şeytan ateist midir diye. Bütün herkesi deizm, ateizm, deizm üzerinden, evrim ve deizm üzerinden ateizm çukurlarına, vartalara, uçurumlara yuvarlayan şeytanın kendisi ateist değil arkadaşlar. Her şeyi biliyor. Cennet, cehennem, işte mana alemi, boyutlar hepsini görmüş, biliyor. O açıdan münkir değil mesela. Biliyor Allah'ın olduğunu. Çünkü Allah ona Kur'an'da izin verdi. İşte emir geliyor, ona itiraz ediyor.
Ama bütün insanları öyle bir vartaya sürüklüyor ki aynı zamanda en baş münafık yani. Herkesi bir yere sürüklediği için. Sonuçta da şunu söyleyecek. Ben size bir şey yapmadım, siz kendiniz yaptınız. Bu da tam münafıklığı. Münafıklıkta ve küfürde en önde. Büyük zatların çok tavsiye ettiği bir tesbihle bitirelim. Aynı zamanda okumuş olalım. Bu sohbetin sonunda 33'er defa okuyalım. Allah'ın izniyle inşallah. Yani hem Allah'ın celali sıfatlarını hem de cemali sıfatlarını birden barındıran, cem eden, Allah katındaki en büyük tesbihlerden denilecek, belki ilk üçe giren, belki bir numara olan bir tesbih. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. 33 defa okuyalım. Bir tane hak dostu bunu sohbeti esnasında geliyor mesela, soruyor. Bu hafta, bugün bunu okudunuz mu? Salondan ses yok. Bu hafta bunu okuyan var mı? Ses yok. Bu ay? Ses yok. Tek tük eller kalkıyor filan. Ve o sohbet salonunu terk ediyor mesela. Yani çok önemli bir şeyi kaçırıyorsunuz diyor. Bunu dahi idrak edemediyseniz hani ne anlatalım ki gibisinden. Bunun kısa versiyonu da var, uzun versiyonu da var. Üçü de nurun ala nur. Böyle meyveli dondurma gibi. Birisi Subhanallahi ve bihamdihi. Bu kadar. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahi ve bihamdihi. Bunu diyor kim mesela 100 defa okursa, böyle rivayetler var. Denizin kumları kadar, plajlardaki kumlar kadar, kum taneleri kadar günah olsa silinir. Böyle çokluktan kinaye işte hepsini siler Allah'ın izniyle inanarak okuduğun zaman. Daha orta versiyonu Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Daha uzun, daha ayrıntılı versiyonu ise böyle içinde bütün tesbihleri barındıran Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Veya Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. 4 aşamalı oldu. Bunların hepsi manevi olarak bizi Allah'ın izniyle uçurur. Uçursun inşallah. Vesselam.